Galatasaray'da bir Neymar iddiası çıkmıştı abi İspanyol basınından. Neymar için Galatasaray'ın teklifte bulunacağı ve bu teklifte de Galatasaray Neymar'ın bütün taleplerini karşılayabileceğine dair bir iddialar vardı. Sen ne düşünüyorsun? Böyle bir olasılık Galatasaray'da var mı sence?
Neymar transferinin Galatasaray'da olma ihtimali, ben çok iddialı konuşmayı sevmem ama sıfır gibi. Hani hadi %1 olsun senin için. Çok iddialı olacak belki ama ya Neymar'ın sezon başı önceki sene Arabistan'a gitmeden önceki hali, sakatlığı, ağır bir sakatlıktan çıkmış olması. Geçenlerde oğlum Aras bana gösterdi. Baba dedi, bu Neymar dedi bir bakar mısın dedi. Telefonunu düşürüyor dedi. Yere eğildiği zaman bacağının üzerine eğilemiyor dedi. Yani o öyle bir ağır sakatlık geçirdi ki dedi. Yapmış olmak için bu transfer yapılmaz. Şu olur. Bedel istemez. Galatasaray Osimhen gibi bir basamak olarak kullanır. Osimhen gibi öyle 10-12 milyon liralar falan değil maliyet olarak baktığın zaman. Ben Galatasaray'da kalmak istiyorum. Yeniden bir Avrupa ümidim var. Galatasaray'ın oyun planında Osimhen olmayacağı için Icardi, Neymar nasıl olur bilmiyorum ama önümüzdeki sezon Galatasaray'da neler olacağını şimdiden kestirmek çok zor. Bütün her şey sıfıra da dönebilir. Şampiyon olmuş bir Galatasaray'da yenilenmiş bir yönetim de olabilir. Şampiyonluk dışında bir şey olursa bambaşka şeyler konuşabiliriz. Galatasaray'ın şu anda sadece ve sadece gününü konuşabiliriz. Galatasaray şu anda şampiyonluğa bu kadar odaklanmışken Kemerburgaz'dan Florya'dan Kemerburgaz'a gidiş, Florya arazisi, Bankalar Birliği, efendim işte kapalı spor salonu falan değil. Galatasaray'ın şu anda şampiyonluğu o kadar önemli ki Galatasaray'ın olası bir kaybın da, şampiyonluk kaybın da bu Fatih Terim'li Burak Elmas döneminde 13. olup önümüzdeki sene gelip şampiyon olduğu gibi olmaz. Bu şampiyonluk Galatasaray adına kaçarsa Galatasaray'a çok ağır maliyeti olur. Fenerbahçe'nin Denizli'de Galatasaray'ın Kayseri'ye şampiyon olduğu zaman Fenerbahçe o şampiyonluğun kaçmasının bedeli çok ağır olmuştu. Galatasaray o yüzden çok aşırı kenetlenmesi lazım. Taraftarıyla, yönetimiyle, camiasıyla, her şeyi bir kenara, Galatasaray sadece şampiyonluğa odaklanması lazım. Biz ne yapıyoruz? O sportif AŞ'de şunlar şunlar konuşmuyor. Şu öyle yaptı, bu reklamını yaptı, bu geldi, bu gitti. Bu transferler. O yüzden Galatasaray Alanyaspor maçını hiç olmadığı kadar söylüyorum. Neymar transferini falan konuşacak hali yok. Hakemleri biraz sonra konuşuruz belki, başka Süper Ziraat Türkiye Kupası finalindeki eşleşme var. Ha, bunları konuşması lazım. Galatasaray şu anda sahada evet kötü birkaç haftadır ama saha dışında da daha kötü. Galatasaray kötü gösteriliyor ve Galatasaray'ın takip eden yöneticileri, yönetim kurulu, sportif AŞ yöneticileri bu konuda baktığı zaman sessiz kalıyor. Okan Hoca'nın da takımdan motivasyonun düşmesi aslında bu. Günay Güvenç 3 hafta önce, 2 hafta önce AZ Alkmaar maçından önce Okan Hoca'ya daha çok destek olmamız lazım dedi. O kalede 11'de maça başladığı zaman ilk maçta.
Okan Hoca'nın yalnızlığından bahsetti. Kaan Ayhan geçen hafta buna bahsetti. Daha çok birlikte olmamız lazım dedi. Takımdan ayrılanların performansı daha iyi oluyor. Neden yukarı çıkıyor? Bunlara bakmak lazım.
Abi sence bu peki ayrışmanın sebebi ne Galatasaray? Çünkü Galatasaray kötü de gitmiyor yani ligde. Yani tam Avrupa'da belirgin başarısızlık olduğu zaten herkes bunu söylüyor. Ama Galatasaray'daki bu mutsuzluğun, yani bu oyuncu kadrosu da kötü değil Galatasaray'ın. Sence buradaki o negatif durumun ve 4 puan da önde takım. Yani sonuçta baktığında 4 puandır önde ama bu negatifliğin sebebi ne yani?
Oğulcan Aksakal demiş.
Demiş, alacağımıza demiş Tugay Kerimoğlu alalım demiş. Çok güzel. Tugay Kerimoğlu bence o kadar rahat oynar yani. Çünkü hala fit. Ya bu karamsarlığın sebebi nedir bilmiyorum ama karamsarlık yani yok demiş olsam gerçekten olmaz. Der ki adama ya karamsarlık yok diyorsun. Takım niye Alanya'ya gitti, Antalya'ya gitti? Şimdi ben burada inkar edemem. Takım o psikolojik baskıdan haftalardır kazanamamanın etkisinden kurtulup futbolcular, teknik heyet mümkünse takım içindeki otelde, motelde kimseyle muhatap olmadan diyoruz ama kafa dinlemeye giden yerlerde yine resimler geliyor. Yönetici resimleri, futbolcu otelde kalan taraftarlarla bunlardan arınmak için gitti aslında Okan Hoca takımı bir nevi oraya götürdü. Kendi çalışanlarını götürmedi ya. Ayhan Akman, Fatih Demireli bunlar götürülmedi. Başka götürülmeyenler var kulüp çalışanlarından. 3 tane yönetici demiyorum, sportif AŞ yöneticisi gitti. Yönetici bile gitmedi. Galatasaray'ın bir an önce fabrika ayarlarına dönüp bir birlik olmayı öğrenmeli. Tıpkı Dursun Özbek'in ilk geldiği sene olduğu gibi. Bölünmüş bir Galatasaray vardı, hatırlayalım. Kimse kimseyle konuşmuyordu. Burak Elmas dönemi, Fatih Terim'in gidişi, istifa eden yöneticiler, kendi işlerinde birbirlerinin hakkında açıklama yapanlar. Dursun Özbek bütün başkan adaylarını bir araya topladı. Camianın desteğiyle geldi. 2 şampiyonluk. Bugün o günden daha çok kritik bir dönemden geçiyor Galatasaray.
Abi peki sen şuna geçelim biraz da. Ziraat Türkiye Kupası'nda Galatasaray Fenerbahçe ile eşleşti. O hafta Galatasaray'ın gerçekten fikstürü çok yoğun olacak ki Beşiktaş deplasmanına gidecek ilk önce, ardından Fenerbahçe deplasmanına gidecek Galatasaray. Sen ne düşünüyorsun Galatasaray'ın bu form durumuyla ve Galatasaray'ın bu deplasmanlardaki sence performansı nasıl olur?
Bir defa performans ve form durumundan önce bir şey söyleyeceğim. Bu kura çekimi gerçekleşti. Fenerbahçe Galatasaray. Galatasaray Konyaspor evinde yenemediği maçta Feir'le ilk ikiye kalabildi. Görmüş olduğu bir tane az sarı kartla. Şimdi Fenerbahçe ile eşleşmesini kuradır bu. Şöyle oldu böyle oldu demeyeceğim. Onları başka hakem hocaları falan yapıyor zaten. Ama şunu anlamıyorum. Galatasaray Fenerbahçe ile oynayacağı Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final maçında yabancı hakem olmayacak, yerli hakem olacak. Dedikoduları demiyorum. Federasyon kaynaklarından çıkan açıklamalar başladı. Galatasaray yönetimi ne yapıp ne edip Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı yönetimi şu Alanyaspor maçından sonra gidip bu oynanacak maçta yabancı hakem getirtmek zorunda. Yabancı hakem getirtemiyorsa bu yönetimin büyük bir zaafı olur.
Bunu çok net söylüyorum. Türkiye'de bir derbi oynanıyor. 13-14 bin polis görev yapıyor. Türkiye'de ilk kez uzun bir aradan sonra 59 sene sonra Süper Lig tarihi kurulundan beri beraber Galatasaray Fenerbahçe maçında ilk ayağı oynanmış Kadıköy'de bir maça yabancı hakem atanıyor. Ve siz Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final maçında yerli hakem olacak bu maçta diyebiliyorsunuz. O bir kereydi diyorsunuz. Olmaz öyle bir kere. Dere geçerken çok at değiştirildi bu süreçte, bu ligde, bu hakemlikte, bu MHK'de, bu TFF'de. Playoff'lar kuruldu, bilmem ne oldu. Ama bugün Galatasaray yönetimi buna asla izin vermemeli. Gerekirse hiç alışık olmadığım şeyi söylüyorum. Galatasaray bazen şunu yapıyor. Yani takımlar yapıyor. PAF takımla çıkarız. U19'a çıkarız. Genç takımla çıkarız. Galatasaray burada Fenerbahçe ile oynayacağı çeyrek final maçında, çünkü 3 gün sonra Beşiktaş'la oynayacak. Bu maçın ağır cezalar olabilir, kart cezaları olabilir, sakatlıklar olabilir. İyi bir hakem yönetimi lazım. Bunu da son derbide olduğu gibi yabancı hakemle. Rangers makinenin hakemini çok beğendiklerini ifade ediyorlar Galatasaray yönetimi. Onu isterseniz federasyon başka bir hakem getirir ama yabancı olmak zorunda. Dediğim gibi bu kararını, bu isteğinizi eğer yaptıramıyorsanız o zaman sizin yaptırımınız olması lazım federasyona karşı.
Abi şunu da netlik kazandırmak açısından sormak istiyorum. Sence Galatasaray yönetimi, Ziraat Türkiye Kupası maçına hariç konuşuyorum, yabancı hakeme okey mi yoksa Türk hakemlerle devam etmesinin daha mı iyi olacağını düşünüyor? Ben bu konuda da birazcık kafa karışıklığı var gibi hissediyorum.
Federasyon bu konuda net bir açıklama yapamıyor ki. Bu kafa karışıklığı da biraz ondan. Yani Ziraat Türkiye Kupası kura çekiminden sonra denildi ki bir kereye mahsus yapıldı. Bir daha yerli olmayacak. Bu federasyon kaynaklarından. Beşiktaş Kulübü Başkanı Serdal Adalı diyor ki biz maçlarımızı yabancı hakemle oynayacağız. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan biz yabancı hakemle oynayacağız diyor. Sonuna kadar haklı. Dünkü maçta bir tane %100 penaltı. %100'den de daha fazla. %500, %1000 penaltı. Öbürü de benim nezdimde penaltı. VAR'a giden hakem maçın hakemi çağrılıyor VAR'dan. Ama sen orada gidip o hakemin Alper Akarsu zannedersem yanlış hatırlamıyorsam VAR'dan gelip tekrar evet bu penaltıymış diyemiyorsunuz. O zaman yerli hakemlere ben kusura bakmasın abi, yerli hakemlere bundan sonra destek vermiyorum. Çok sevdiğim, çok tanıdığım yerli hakem var. Siz eğer burada bazı şeylerden etkileniyorsanız, yabancı hakem Danimarkalı Sandy Petros'tu galiba. Bunun seni çağırmasıyla verdiğin karardan kendin vazgeçebiliyorsan, etkilenebiliyorsan yabancı hakem olduğu için siz o zaman burada yabancı hakem geliyor. Ya efendim biz yıpranıyoruz diye boşuna ağlayıp sızlamayın. Trabzonspor'un dünkü maçında orada o kararından vazgeçse, var dese dediği yerde ben gördüm bu penaltı. İki kere izliyorsun. Bizim gördüğümüzü göremiyor musun orada o penaltıdan VAR çağırdığı vazgeçiyor. O zaman yabancı hakem çağrılmakta haklı. Trabzonspor'da, Beşiktaş'ta, Galatasaray'da bundan sonra yabancı hakem isteyecektir, istemek zorundadır. Özellikle Ziraat Türkiye Kupası çeyrek final maçında yabancı hakem olmak zorunda. Zaten seyirciniz yok. Tek maç olduğu için orada seyirci yok. Şimdi ilk maçta Yerli maçta çıktı. Yerli hakemle çıktı Kadıköy'deki maçta Galatasaray. Buradaki yabancı hakem Ziraat Türkiye Kupası yerli hakem. Olmaz. Federasyon çok büyük iş düşüyor.
Evet. Kesinlikle katılıyorum abi. Son olarak da izleyicilerimizden Nurullah'ın sorusunu sormak istiyorum. Aslında senin sorun Nurullah, sona saklamıştım. Abi benim yorumumu okumuyorsun. Osimhen yerine Jonathan David ismi geçiyor demiş. Abi sen ne demek istersin Jonathan David için? Çünkü sezon yaz transfer döneminde de çok fazla ismi geçmişti. Ama şu süreçte Galatasaray'ın bence transferden daha çok takıma ve şampiyonluğa odaklandığını düşünüyorum ben.
Sevgili kardeşim Nurullah benden küçüktür büyük ihtimalle. Şunu söyleyeyim. Şu anda Galatasaray'ın düşüneceği transfer en son olay olmalı. Dursun Özbek geçtiğimiz günlerde bunu ben söylemiştim. Eyüpspor kalecisiyle bir anlaşma, bir sözleşme oldu mu olmadı mı ama bir anlaşma yapıldı. Bir ön anlaşma yapıldı. O da gelecek sezon adına şu anda Galatasaray'ın içinde bulunduğu durumda transferi düşünecek hiçbir durumu yok. Osimhen sezon sonuna kadar Galatasaray'da, Osimhen yerine gelecek olan yine Galatasaray alıştırdı bizleri. Galatasaray buradan eğer bu şampiyonluğu verirse o zaman yani ne David, ne Osimhen, ne Icardi, ne başka bir şey konuşulur. Galatasaray şu anda her şeyi bir kenara bırakıp şampiyonluğa odaklanmak zorunda, şampiyonluğa konsantre olmak zorunda. Bu sıkıştım hemen kampa gidiyorum, 2 gün 3 gün kamp yapayım değil. Burada da aynı disiplini, aynı otoriteyi göstermek zorunda.